Merhabalar, hoş geldiniz. Aleykümselam Emir, merhaba, hoş geldin. Ömrümde görmedim. Nasılsınız arkadaşlar? Burada kar yağmaya devam ediyor. <laughs> Dün onu yine söylemiştin değil mi sen?
Merhaba, hoş geldiniz. Yok Nejat, doktor değilim. Laboratuvardayım. Bakın bu bir böcek. Bir arının paraziti. Bir arı paraziti. Şimdi sizinle arıda bakacağız. <clears throat> Yok be, ne kakası. <laughs> O nereden çıktı? Sizinle beraber arı bakacağız, arı. Bir arı bakacağız arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu bir bombus arısı. Şimdi abiniz buna bakacak. Ama korkarım sabit durmuyor. Şöyle yapalım. Bu sıkıntı olabilir. Bunun yerine <clears throat> normal ölmüş bir arıdan ölmüş bir arıya bakalım. Gördünüz. Şimdi bir arıya bakacağız. Ateş, hoş geldin Ateş. Bak şimdi. Bak bu bir arının kanadı. Bakın arının kanadı arkadaşlar. Çok yakından bakılmış hali. Laboratuvardayım. Şimdi sizin için başka şeylere de bakalım. Hadi bakalım. Bakalım neresi geliyor. Hop.
<laughs> Arının tüyleri. Gülizar hoş geldin. Bu arının tüyleri. Oo, çok iyi ya. Çok iyi. Şimdi dilini göreceksiniz. Yok, ışık çok yansıyor. Gözüne bakın şimdi. <clears throat> Ömrümde görmedim. Bakalım ne varmış. Ayşe Melek, aleykümselam, hoş geldin. Vay be, kanat. Şöyle yapalım. Sadece kanadını inceleyelim. Ayşe Melek, herkes kendine göre insan buluyor. Onu söyleyeyim. Düzgününü yamuğunu bilemiyorum. Hop. Benim takipçilerim, benim dostlarım düzgün insanlar. O konuda garanti verebilirim. Ama yayına ilk defa gelenler de var tabii. Onu bilemeyiz değil mi? Ama genel olarak biz burada güzel şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bu bir arı. Arının kanadı daha doğrusu. Daha önce katılmış mıydın yayınıma?
Abone olursanız sevinirim. Biz düzgün şeyler yapıyoruz. Lütfen. Bizde yamuk yok. İlkerciğim hoş geldin. <laughs> Oğlum ne sağ sağ? He he o bendim. Sağ salimdim ben Feray. <laughs> İlkerciğim nereden geliyorsun bakalım? Sizin oralarda kar var mı arkadaşlar? Salih Ruzigova, Ruzgilova, aleykümselam. Hoş geldin. Sümeyye Öksüz merhaba, hoş geldin. Aleykümselam. Max Buba, Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam. <laughs> Arkadaşlar burada çok güzel kar var. Kar yağmaya devam ediyor. Çalıştığım yerden şöyle bakın. Manzaram da şu. O biçim. Ordu. Ordu'dan yayınımız. Oh. Okulu tatil olanların da gözü aydın. Özbekistan'a selamlar. Benim mesleğim arı doktoruyum arkadaşlar. <clears throat> Arı doktoruyum. Ziraat mühendisiyim aslında. Arılarla ilgileniyorum. Arılarla ilgileniyoruz. Bakınız, bakınız, bakınız. Arı gördünüz mü? Max Buba, teşekkür ederim. Hoş geldin. Galat Edit, aleykümselam. Türkiye, Türkiye. Yayınımız Türkiye, Ordu'dan. Hayırlısı olsun. Ya yağmasın, bir şey diyemiyoruz şimdi. Şimdi şuradan bir şey daha bakalım. Bir şey daha bakalım arkadaşlar. Ben şu arının kafasını, gözünü çok merak ediyorum. Eminim siz de merak ediyorsunuzdur. Şöyle bakalım ne gelecek karşımıza. Bakalım karşımıza ne gelecek. Orada bir göz görüyorum ben. Siz de görüyor musunuz? Orada bir göz görüyorum. <laughs> Arı mı ne? Arı arı işte, bal yapan arı. Bakın şimdi. <clears throat> Şansımızı zorlayalım biraz. Bu gördüğünüz şeyi dili. Hala dil. Dildeyiz. Çok nazik hareket etmem gerekiyor. Büyüteçle bakıldığı için ekrandan kaçıyor hemen.
Yok, eşek arısı değil. Bu bildiğimiz bal arısı. Bal arısı. Şöyle yapalım. Ben bu arıyı sizin için <clears throat> parça parça göstereyim. Mecburen parça parça göstereceğim. Burada bir adet bir çift göz göreceksiniz şimdi. Az kaldı. Bakalım ne göreceksiniz. Biraz daha oynayayım. İşte bu. Geliyor arkadaşlar gözümüz. En iyi görüntüyü yakalamaya çalışıyorum da. Hı. Bir daha bakalım. <clears throat> İşte böyle garip garip şeyler. Arının gözünü inceliyoruz. Teşekkür ederim Gönül. Hoş geldin. Gönüllü takipçimiz Gönül hoş gelmiş. Sefalar getirmiş. Şimdi gövdesine bakalım. Hop. Şimdi arının karnının altına bakacağız. Ben bir bulayım. Evet. Şimdi arı bakmak, arı doktoruyum. Fikri Baba, hoş geldin. Arı bakıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Kendi arılarım var. İlk defa mı Feray? Aa, olmadı ama. İlk defa olur mu? Bekliyoruz, her zaman bekliyoruz. Teşekkür ederim. Bilimsel bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Bilim için çalışıyoruz. Arıları inceliyoruz. Size şu bilgiyi vermek istiyorum. <clears throat> Soframıza giren her 4 lokmadan 3'ü arılar sayesinde. Yediğimiz her 4 meyvenin 3'ünü arılar tozlaştırdığı için rahatça yiyoruz.
Albert Einstein'ın bir sözü var, biliyorsunuzdur. Dünyadan arılar yok olursa ne olur? Arılar yok olursa insanlık 4 yıl içinde yok olur diyor Einstein. İşte bunun peşindeyiz. Arıların yok olmaması için daha çok bal yiyemeyiz. <laughs> Oy. Ferdi hoş geldin. Ayşe Melek, bal işin en son kısmı biliyor musun? Arıların bizim için yaptıklarını düşündüğümüzde bal bunun çok azı. Daha fazlasını dünya için yapıyorlar. Aslıhan Fırat hoş geldin. Aleykümselam. Nur Efşan hoş geldin. Nur Efşan. Sevgili Hafız. Seni görmek ne güzel. Yayınıma hoş geldin. Akşam açamadım ya, evet. Modumda değildim. O şekilde de şey yapmak istemedim. Çok şükür ben iyiyim. <clears throat> Sizler nasılsınız? Şuşa. Şuşa kent. Hoş geldin. Karabağ'dan. Bizden de Karabağ'a selamlar. Eyvallah, teşekkür ederim. Aleykümselam Necla. Amerika'dan Necla. Hoş geldin. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlarım. Hepinize sevgiler, selamlar. Teşekkür ederim. Akşama kadar açık kalmaz. Feray Özkaraca hoş geldin kardeşim. Çünkü gün içinde çalışıyorum. Başka başka şeyler yapıyorum. O yüzden akşama kadar açık kalmaz. Kalamaz. Bir de bacak görelim ya. Bir bacak görelim mi? Ne dersiniz? <clears throat> Şuradan bir bakıyorum. Hacker hoş geldin. Aa, aleyni. <laughs> Nurcan aleykümselam. Bak şimdi size bir şey göstereyim. Size bir şey göstereyim arkadaşlar. Ya soktuğu oluyor. Soktuğu oluyor ama bu da işimizin bir parçası. Tabii ki sokacak, arının doğası ama arı sokacak diye korkmayın. Bakın bu bir bombus arısı. Mustafa Enes Karabulut teşekkür ederim. Hoş geldiniz efendim. Bakın burada bir bombus arısı var. Bunu dışarıda donmak üzereyken buldum. İçeri getirdim. Isınınca kendine geldi. <clears throat> Amerikalı arkadaş, yeterince İngilizcemiz yok. Buna ihtiyacımız da yok. Bizimle görüşmek istiyorsan Türkçe konuşmalısın. Evet, Mehmet Doğruer, onu da yapıyoruz. Hayır, bu eşek arısı değil arkadaşlar. Bu bombus arısı. Bu doğa için çok faydalı bir arı. Bu arının şöyle bir alamet farikası var. Vücudu kıllarla kaplı olduğu için çok tozlaşma yapıyor.
Normal arıdan daha fazla tozlaşma yapıyor. Öyle bir güzelliği var bu arımızın. Yusuf aleykümselam. Bu fıstığımız ölmek üzereydi. Evet, Mehmet Doğruer. İşimi seviyorum. Bu arı. İşte arımaya. Arı vız vız vız. Evet, yanındaki ölmüş arkadaşlar. Şimdi bak o canlıya <clears throat> bir şey yapmayalım da zaten durmuyor yerinde de. Şöyle yapalım. Hop. Ölmüş olanı size göstereyim. Bakın tüylerine. Nasıl olduğuna bakın, siz söylediğimi anlayacaksınız. Bombusların bu tüylü vücutları sayesinde hop, çok tozlaşma, bitkiler için çok önemli olan tozlaşma faaliyetini, bakın bunlar bombusun tüyleri. Biraz açalım. Gidelim. Bugün 6 Şubat deprem yaşadığı bugün bazı hayatlar ve hayaller yarım kaldı. Lütfen bir dua okuyun. Ruhlarına hediye edelim. Feroş, teşekkür ederim hatırlatma için. Korkacak bir şey yok. Korkacak bir şey yok. Arılar bizim için çok faydalı arkadaşlar. Ya bu nasıl bir konuşma ya? Düzgün konuşun lütfen ya. Roblox ela hiç yakışıyor mu? Tozlaşma sayesinde bitkilere yararı olduğunu biliyorum. Evet, aynen arkadaşlar. Tozlaşma sayesinde biz soframıza giren <clears throat> her 4 lokmadan 3'ünü arılar sayesinde tüketebiliyoruz. O inanılmaz görüntüler çıkıyor arkadaşlar. <laughs> Vefa ne yapsın? Vefa keyfinde. Cadı Vefa. Bazen Vefa'nın şey yapıyorum, içinde bir farklı bir şey, içinde başka bir ruhun olduğunu düşünüyorum. Şöyle yapalım. Bir bakalım.
Çok ilginç ya. Bir şeye yakından bakmak var ya. İnsanın hayretini çok arttırıyor. <clears throat> İnsanın hayretini çok arttırıyor. Çok güzel bir şey bu. Bir tane yaprağa bakalım. Bir tane çiçeğe bakalım. Bakın bu çiçek. Bunu oraya koyduk. Gelelim bir. Vay be. Do you know English? Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Hi, welcome to Turkey. My name is Muhammed. Where are you from, Black? İşte böyle. Sevgili gençler. Düzgün konuşun ulan. Düzgün konuşun ulan. Bir infilak. Şimdi şu çalıştıklarımı şuraya alayım. Arılarımızı alalım. Malzemelerimizi aldık. Kanatlarımızı aldık. Minnacık kanat. Belli olmuyor arkadaşlar. İş üzerindeyim. Çalışıyorum zaten. Şu dakika desem yalan olur. <clears throat> Şurayı bir çalıştığımız yeri silelim. Güzel olsun. O burası bayağı ısınmış. Galiba. Ama galiba.
Alev alev tutuş benimle. Hadi. Yaseminler. Evet. Bakın şimdi size bir arının iğnesini göstereceğim. Arkadaşlar. Karşımızda kim var ya? Ha? Oyun arkadaşınız mı var sizin karşınızda? Kırtular, düzgün konuşun. Size şimdi bir arının iğnesini göstereceğim. Hani bizi soktuğunda bize zehrini boşalttığı iğnesi. İşte bu arkadaşlar. Alev alev tutuş benimle. Hadi. Nasıl? Arının iğnesi arkadaşlar. Buram buram yaseminler tüterken. Isınmış. <laughs> Arkadaşlar arı sokmak için çabalamıyor. <clears throat> Sokmak onun yapacağı en son şey. Çünkü canından olacağını da biliyor sokarsa. O yüzden arılar sokan bir şeymiş gibi düşünmeyin. Bize bal yapan bir şeymiş gibi düşünün. Böylesi daha güzel. <clears throat> Evet sevgili dostlar, yayınıma ilk defa gelenler abone olurlarsa sevinirim. Bir sonraki yayınımızda tekrar görüşürüz. Güzel videolar da yaptım. Bakın ne iş yaptığımı oradan görebilirsiniz. Profilimi incelerseniz daha geniş bilgilere ulaşırsınız. Sonraki yayınlarda da yine görüşürüz. Ben şimdi müsaade isteyeyim. Biraz işime yoğunlaşmam lazım. Kendinize dikkat edin. Katıldığınız için teşekkür ederim. Her zaman beklerim. Sağlıcakla kalın.